Herkese selam arkadaşlar. Biz geçen gün marketten aldığımız sürpriz yumurtamızı çantamızda unutmuşuz. Şimdi hep birlikte açalım bakalım içinden neler varmış. Çağan ilk defa bir şeyi unuttu. Bakalım neler varmış içinde. Şöyle bir e, sürpriz yumurta. Biz bunu BİM'den aldık. BİM marketten aldık.
Yumurta.
Evet, bakalım içinden neler çıkacak. Aynı zamanda da şurada deliği var. Şey oluyormuş bu. Kumbara oluyor galiba sanırım, değil mi Çağan Eren? Bundan sonra harçlıklarımızı, biriktirdiğimiz paralarımızı bunun içine koyacağız. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Açalım mı?
Açalım.
Hadi bakalım açalım. Biz şimdi ambalajını söktük arkadaşlar. Ah, açıldı. Açalım mı?
Açalım.
Hadi açalım bakalım. Wow. Neler var içinde? Hamurlar var. Renkli renkli hamurlar var. Şöyle. Şöyle hamurlar var. Kaç tane hamur çıktı içinden?
Açalım mı annemi?
Açalım annem. Beş tane hamur çıktı içinden.
Aç, açalım.
Şöyle de şeyler çıktı. Sanırım bu muz. Muz.
Bana.
Bu da ananas. Şu da oklavamız.
Aç.
Başka ne çıktı? Şöyle de stickerlar çıktı.
Al, al.
Şurada da sanki bir şey var. Ha, burada da balık varmış. Bak burada da balık varmış. Balık da yapalım mı beraber?
Yapalım.
Hangisini açalım? Önce sarıyı açalım. Muzla ananas yapalım. Tamam mı Çağan Eren?
Tamam.
Hadi bakalım, açıyoruz. Aç bakalım Çağan Eren. Açtın mı sarıyı? Onu da aç. Açabilecek misin?
Açacağım.
Dur ben, ben açayım sana. Al bakalım, açtım. Şöyle kenara itelim. Koy buraya. Hmm.
Şimdi
Hayır, ön, önce şöyle yapacağız anneciğim. Şöyle. Şöyle yapacağız, tamam mı?
tamam.
Bak ne güzel oldu, gördün mü?
Ben yapayım.
Hadi. Hadi bakalım, yap bakalım. Bir de Çağan yapsın. Dur onu şöyle yuvarlak yapalım. Bak şöyle yuvarlak yapalım. İki elimle yapamıyorum. Kamera var. Şöyle.
Şimdi.
Hadi bakalım, böyle böyle. Bak.
Şimdi.
Şimdi kalıbı bastıracağız. Muz yapalım önce. Ya da ananas mı yapalım? Ananas çok büyükmüş. Dur, muzu bastıralım.
Şimdi ananas.
Evet, ananası bastırdık. Bak. Hayır, ananas <laughs> değil. Kafamı karıştırdın. Muz.
Evet, muz.
Muzu kaldıralım şöyle. Aa, muz oldu Çağan Eren. Baksana muz.
Muz yiyeceğim.
Evet. Bu arada hamuru da çok güzelmiş. Yumuşacık.
Ben yapacağım.
Böyle yumuş yumuş bir hamur. Onu da katalım. Hadi bu sefer de ananas yapalım. Tamam mı? Onu da ver anneciğim. Kat onu da.
Aç şimdi. Bunu aç. Şöyle.
Onu mu açalım?
Evet.
Hı. Hadi aç bakalım onu bir. Oklavayla aç. Bak burada oklavamız var.
Bunu yapacağım.
Hı, aç anneciğim. Hı. Öyle yapma ama. Heh. Aç onu. Aç. Toplama bir daha. Toplama anneciğim, bak böyle olacak. Tamam mı? Böyle düz olacak ki biz onun kalıbı batıracağız, tamam mı?
Öyle olacak. Ne?
Bak dur. Dur. Onu koymana gerek yok. Sonra koyarız. Onu kenara koy. Bak. Şuraya koy bakalım. Hadi bunu batır. Bastır. Ananas. Şöyle iyicene bastıralım. Çıksın. Hadi kaldıralım. Aa, ananas çıktı Çağan Aren. Bak.
Bunu
Şunu da alalım. Ananas.
yapayım.
Evet. Böyle rengarenk hamurların çıktığı bir sürpriz yumurta. İçinden şeker çıkmaması çok güzel bir şey. Yoksa Çağan yerdi. Ben genel olarak bu sürpriz yumurtayı beğendim. Hamurları yumuşacık, güzel. Masaya da rengi geçmedi. Demek ki renk vermiyor. Bence güzel. Biz beğendik değil mi anneciğim? Beğendin mi anneciğim?
Şimdi.
Ben de çok beğendim. Hadi biz oynamaya devam edelim. Hoşça kalın arkadaşlar.